Şimdi sen buralarda yenisin herhalde beni tanımadığına göre.
Yok, hiç görmedim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Şimdi buradaki bu TikTok'ta bir kural vardır yayın açanlarda.
Yavuz. Hı.
Ben yayına girdiğimde hoş geldin abi diyecekler.
Ne diyecekler duymadım.
Hoş geldin abi diyecekler. Hoş geldin abi.
Kaç yaşındasınız?
Bu yaşa bakmıyor. Buraları oynatan benim.
Allah Allah.
He. Şimdi sen demediğin için sana hemen bir işlem uyguluyoruz. Sana bu seferlik uyarı amaçlı 7 gün yayın banı veriyorum. Tamam mı? Bekle. Neydi adın?
Öyle bir şey yapmayacaksınız değil mi? Ben şu an inanmıyorum.
Başa sararsak yapmaz mesela. Örnek şu an yeniden geleceğim, tamam mı? Yeniden gelmiş gibi hoş geldin abi diyeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Deneyelim bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Devamı nerede bunun?
Bir şunu kapatsana Rojin. Çok ses var. Bir dakika, ben duymuyorum.
Devamı nerede bu aleyküm selamın?
Aleykümselam. Şimdi şöyle bir şey var.
Abi nerede?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Abi nerede abi?
Dinleyecek misiniz be?
Abi nerede?
Benim muhatabım olamazsın. İyi yayınlar.
Sus. Ya oğlum mal gibi eşeğoğlu eşekler gidip yazıyor yalan atıyor, yalan atıyor, yalan atıyor. İt oğlu it. Şu yazanlar var ya, kafasını duvardan duvara vuracağım. Yapamaz yapamaz. İt. Ne yazıyorsun oğlum oraya? Cık. Vallahi ya. Bir troll yaptırmadınız yani he? He. Aman ne yapayım. Sinirlendim ama. Sinirlendiriyorsunuz bu şeyi ya beni. İnsan gibi durun. Yapalım. İşimize bakalım. <sighs> Gelmedi. Başka alak. Sertlendim. Ez sertlendim. Dedi babitten. Şunu alak hele. Bak gelecek mi? Gelmiyor. Gelmedi. Niye gelmiyor lan bunlar? Şunu alak. Belki gelir. Hasan Türkmen eyvallah. Yok baba gelmiyorlar adamlar. Tırsıyor. Olmaz. Bizim iş yattı babalar. Troll işi yattı. Sıçtınız içine çünkü. İnsan gibi dursaydınız şimdi nasıl güzel yapacaktık. Ama siz arkanızda herhalde Tüm işi bok ettiniz. Heh. Hı. Heh. Bakak böyle mal mal birbirimize. Hadi. Heh. Bakın birbirinize. Hı. İyi mi böyle? Güzel mi? Böyle seviyorsunuz değil mi? He. Akşam. Benim gözlük nerede ya? Benim gözlük nerede? Dur hele. Ben gözlüğü bulayım hele. Hı. Buradaymış. Tamam. Hı. Al. Sıçtınız içine. Yağmur çağırdı yayına hele. Yağmur nerede? Yağmur az önce geldi, görmedim. Şimdi sinirli sinirli bana WhatsApp'tan yazıyordur. Fazla içtiler. Eğlenip güldüler, aşka düştüler. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sesli konuşsana biraz.
Sesli konuşuyorum zaten.
Sesin gelmiyor.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar geliyor demek ki.
Bağır. Bağırsana.
Niye bağırayım?
Öyle gerekiyor. Komik mi?
Niye bağırayım?
Neye gülüyorsun?
Komiksin birazcık, evet.
Ya senin o yamuk burnuna şimdi var ya. Oğlum bu ne? Oğlum bu tavırlar ne lan? Sanki görsen 40 milyon takipçisi var. Orospusu. Aynı böyle girdim, merhaba dedim. Merhaba. Komiksin birazcık. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Serçap sorry. Babalar ta benim yayınıma gelmiyor, gelmiyor. Israr ediyorum gelmiyor, adam gelmiyor, yayınıma gelmiyor. Çağırar yine de ama gelmiyor. Bakayım yayında mı? Aa, yayındaymış. Keşke gelse. Gelmez ki bu benim yayınıma. Çağırsanıza bir, belki gelir.
Yani her şey var. Gerçekten her şey var. Yani biri gelip sizin buradan bir kesse yemin ederim benim cesedimi alır yani.
Sinirleniyorum ben bunu görünce. Söylesenize Taha yayına çağırın bir, belki gelir.
Bu derece yer yani ben korkuyorum. Bir de ben hani
Çağırın bir.
şarkı dinlediğim zaman koyuyorum kulaklığı böyle son ses, şarkı son ses, yani hiçbir şey duymuyorum.
Gelmezsen takipten çıkarız falan filan deyin. Sen eskiden bizi kırmazdın deyin. Öyle geliyor bu eşek.
Sivit Mutfak'ta hoş geldin. Ben de seni çok özledim.
O yüzden çıkmayacağım ya, boş ver. Boş ver, dinlemiyorum ben şarkı marka.
Dur belki gelir.
Yani her şey var burada.
Tipe bak lan. Harbi tek yumruk.
Hoş geldiniz bu arada yeni katılanlar.
İyi.
Sevgilim var mı? Sevgilim yok. Ödülü al demiş biri. Pardon. Neden? Ya gerek yok arkadaşlar. Ben yani gerek yok kendisiyle muhabbet etmeme. Yani Özdemir neden alayım ya? Alıp tartışalım mı yayında? Bunu mu istiyorsunuz?
Yo gel gel.
O kadar meraklıysanız kavga etmeye gidin kendiniz yayın için gidin kendiniz kendinizle kavga edin. Beni
Bir de konuşabilse çok şey anlatacak.
ya herkese verecek bir cevabım var çok şükür ama veremeyeceğim cevaplar da var.
<laughs>
Yani.
Bana karşı veremiyor herhalde, gelmiyor.
Yani ben çizgim belli nasıl olsa.
Durun.
Mesela ben insanlara hakaret etmiyorum.
Sandalye kaldı.
Yani ezik hapiste de değilim. O yüzden pek gerek yok. Şu an şarkı arıyorum bu arada.
Hadise açar şimdi. Hep hadise dinliyor bu eşek.
Bir tane şarkı buldum, bu iyi bence.
Bakın şimdi açacağı şarkıyı iyi dinleyin.
Bahşiş.
<laughs>
Yanlış şarkıyı açtım.
Bakın şimdi başka şarkı açıyor, ona bakın şimdi bak. Bak şimdi.
Tarık Yılmaz hoş geldi.
Bak şimdi.
Takipten çıkıldı demiş biri.
Açacağı şarkıyı iyi bak.
Ne yapabilirim arkadaşlar?
Kolbastı şarkısı. Ya Allah ya Allah ya.
Ta korkuyorum. Ben kimseden korkmuyorum arkadaşlar. Korktuğum için değil.
Şuna biraz gaz verin de gelsin ya. Gençler Olcay unutulan biri. Unutulan birini yeniden gündeme getirmek istemem.
İki tane para yağmurunu açarım.
Aha harbi dilenci çıktı lan.
İki tane para yağmuru gelsin açarım. Her şeyin bir karşılığı var.
Gidip atsanıza, gidip atsanıza iki para yağmuru. Ali Cengizhan abi biriniz gidip atsanıza iki para yağmuru şuna.
Ayza.
Atsanıza gençler şuna iki para yağmuru.
Kevser der misin? Kevser hoş geldin.
Atın atın şuna iki para yağmuru atın da gelsin. O bu oğlum gelse var ya ne döner biliyor musunuz gece gece.
Sakın alma demiş. Neden almayayım?
Atsanıza gençler gelsin.
Ta ne haber? İyi, senden ne haber?
Atın atın iki para yağmuru atın mı? Atın mı dilenciye? Durun gençler gelir şimdi buna.
Bu ne para altalı? Para altılıyla ne ilgisi var gerizekalı?
Emre abi gili çağırayım da onlar gidip atsın.
Tövbe estağfurullah.
Durun gençler Emre abi gili çağırın.
Neden korkuyorsun? O sırf olan etmek için neden ne yapıyorsunuz?
Adam parayla yayını açıyor ama.
Yo, ben korkmuyorum kimseden. Yani ben kimseden korkmuyorum.
Atsanız oğlum şuna iki para yağmuru, cimriliği bırakın lan.
Lakaplar yazmaktayız. Aynen öyle valla.
Dur Muhammed şu destekçileri yayına çağırayım mı?
Karakaş teşekkür ederim. Bay Karakaş. Ya takipten çıktınız demişsiniz de siz bilirsiniz arkadaşlar.
Ama bu zamana kadar bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Tamam lan uzatma. Gece atsanıza. Oğlum ben yayını kapatıp mı gideyim? Kapatıp mı kapatayım?
Dudağım kurudu. Pardon, boğazım kurudu.
Yayını mı kapatayım?
Dudağım kurumadı. Çok tatlısın. Teşekkür ederim.
Oğlum atın şuna iki paranla at.
Bu arada elimi sallıyorum çünkü üşüdüm biraz. Yani yanlış anlamayın. Elim ayağım üstünde.
Hadi hadi. Buradan atarım, bilgisayardan atılmıyor mu?
Kötü yorumları takma. Yo, takmıyorum aslında.
Yok mu lan yüklen? Yok gençler yüklenmiyor. Oğlum sen ne istiyorsun bu toptan? Bu topu yayına almak istiyorum. Bu topu yayına aldık mı tam yani çok güzel şeyler olur burada.
Ne haber? İyi, senden ne haber?
Çok iyi şeyler olur gelirse. Bey Karakaş eyvallah.
Arkadaşlar boşuna ısrar etmeyin ya.
Takipten çıkarız filan desenize.
Boşuna ısrar etmeyin.
Takipten çıkarız almazsan filan deyin. Oğlum gelsin ya oğlum. Oğlum ne teşkala döner biliyor musun gece gece?
Arkadaşlar Fulin diye biri var. Fulin net. Türk mü acaba Arap mı? Aynen öyle. Sibet mutfakta döne almayacağım zaten. Kim ne derse desin. Hani uğraşamam ben milletle. Alıp da kendimi küçük düşürmeyeceğim yayında. Çünkü alırsam ne olacağı belli. Birbirimize laf atacağız orada, küfür müfür edeceğiz. Hiç gerek yok böyle şeylere bence.
<laughs> Oğlum inşallah gelir durur, belki gelir durur.
Hataylı mısın? Evet, Hataylıyım.
Gelmiyor. Oğlum bu ne tip şarkılar dinliyorlar?
Sara teşekkür ederim.
Takipten çıkıyoruz o zaman yazın şuna. Oğlum bu çocuk dengesiz ya. Çok değişik şarkılar dinliyor.
Ya şimdi arkadaşlar şöyle, Özdemir'in sevgilisi bana yazdı Instagram'dan. Ki bana bir şey yazmadı.
Ben yazdım, ben hesaptan ben yazdım gençler.
Bana bir şey yazsaydı söylemezdim. Bana şey dedi işte, kardeşim gel yayın açalım Yağmur.
Ben yazdım gençler hesaptan.
Beraber yayın açalım. Söz küfür yok diye. Ya ben Yağmur'a sonuna kadar güveniyorum. Sonuçta Yağmur diksiyonu çok iyi, çok dürüst, çok efendi bir insan.
Eşek la, ben kızın hesabı da buraya yazdım.
Ama küfür için her şeyi söylemeyeceğim. Çünkü ben annesi yaşındaki insanlara,
Dedi bunu denk düşürürüm de düşmedi.
ablası yaşındaki insanlara yayını alıp onlara hakaret eden birine efendi diyemiyorum maalesef.
Yani Yağmur'a sonuna kadar güveniyorum. Hatta ben Yağmur'u severek gidiyorum. Keşfette her gördüğümde beğeni atıyorum ki ben mesela bunu da şey olarak algılamanızı istemiyorum.
Şş, yengen it. Kendine gel.
Mesela kızla yazışıyor gibisinden veya kız açık giyindiği için.
Şş, burnuna basarım senin ha.
Bununla hiçbir ilgisi yok. Ben sonuçta 1 milyon takipçim var. Ben istersem şu an sevgili yaparım kendime. Ki böyle şeyler düşünmüyorum.
O 1 milyon takipçisi olan hemen sevgili yapabiliyormuş.
Ben yemek yaparak tanındım ve yemek yaparak kalmaya devam edeceğim. Ama gerçekten Yağmur çok efendi bir insan.
Yemekçi.
Yani Yağmur'a sonuna kadar güveniyorum.
Tamam bana da güven gel.
Ama Özdemir için aynı şeyi diyemeyeceğim.
Yengen oğlum nasıl olsa gel.
Çünkü ben Özdemir'e güvenmiyorum. O yüzden yayın açmayacağım kendisiyle.
<laughs> Ben güvenilmeyecek bir insan mıyım? Sizce?
Yani anlatabildiysem ne mutlu bana.
Bence evet. Oğlum gel la.
Nerelisin? Hataylıyız.
Yumurta kafalı Taha.
Boğazım kurudu, canım kola çekiyor.
Şunun yayınına yazsanıza yumurta kafalı Taha diye.
Aç yayını. Gerek yok arkadaşlar, lütfen zorlamayın. Çünkü daha fazla zorlarsanız sessiz almak zorunda kalacağım size. Ya da ben sessize messize de almayacağım. Direkt cevap da vermem. Çünkü ben diğerleri...
Daha atıyor la bu. Oğlum gelsin ya.
Ya arkadaşlar almayacağım diyorum. Zorlamayın diyorum. Almayacağım. Ya daha fazla zorlarsanız yani zorlayın. Bu sizin verebileceğiniz bir karar ama ben almayacağım dediysem almayacağım. Siz ne kadar inatçı olsanız da ben de bu kadar inatçıyım. Bu arada Emrah yayında. Emrah'ı alalım.
Kız gibi lan Allah'ıma var ya bunu.
Müsait mi acaba Emrah? Özdemir yayını alsana demiş. Özdemir yayını alamıyorum maalesef arkadaşlar. Alamıyorum.
Al sövmeyecek deyin.
TikTok, kız kardeşim TikTok kullanmıyor.
Al küfür yok deyin.
Nedeni derslerinden ay telefon düştü.
Al küfür etmeyecek deyin.
Aynen be.
<laughs> Etek metek gözüküyor lan. <laughs> Kendi kendini ifşa etti.
Kaan teşekkür ederim gül için. Arkadaşlar almayacağım diyorum.
Al küfür etmeyecek deyin gençler.
Almayacağım diyorum. Benim kimseden bir korkum da yok. Lütfen artık zorlamayın. Almayacağım dediysem almayacağım.
Buna tek yumruk harbi. Ciddiyim tek yumruk bu. Ben de tek yumruğum ama bu tam tek yumruk.
Masum çocuk ne haber?
Ben belki başkasından tek yerim ama bu benden yer.
İyiyim. Senden ne haber? Yumurta kafalı demiş biri. Bana yumurta kafalı diyen Özdemir tüs sene. Tüs sene.
<laughs> Tipe bak Allah'ım.
Lan alsana dedim.
Kardeşim dur geçme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kral?
Aa oturayım sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun, öndeyim. Aleykümselam. Nerelisin sen ya?
Kardeşim dur geçme, Antepliyim ben.
Antep. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Dur dur dur, seni çok seven bir arkadaş var, onun yayına çağıracağım dur.
Kim ya? Arkadaşlar çift tıklayın.
Bana sabah attı lan, dur buradan yazacağım onu dur. <laughs> Dur bekle.
Hoş geldiniz canlarım.
Kardeşim şey diyorlar. Senin karı bilezikleri alıp kaçmış diyorlar. Doğru mu?
Yok ya, öyle bir şey yok.
Öyle bir söylenti var ya, ondan şey yaptım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kardeşim dur. <laughs> Lan oğlum, sen kardeşin nerede?
Benim kardeşim PUBG oynuyor.
Kardeşim dur sıkma. He öyle mi?
<laughs>
Hele günün sözünü söyle.
Arkadaşlar yayına çift tıklayın.
Günün sözünü söyle. Günün sözünü söylesene.
Sen günün sözünü söyle. Sen söyle kral.
Ben bilmiyorum bir şey. Sen söyle. Ben de diyeyim o Allah'ıma adam vallahi adam hadi. Hadi farz et ben senin kardeşinim hadi.
<laughs> Deftere yazsaydık roman olurdu da içimize yazdık dert oldu.
Hadi. Adam vallahi adam billahi adam.
Şu Mardin duysun adam. Şu Antep duysun.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kardeşim dur.
Azad Akgül hoş geldin.
Yenge nerede yenge?
Yenge yayına girmiyor.
İyiymiş ağam. Evlendin ha?
Sen kralsın. Teşekkür ederim.
Çocuk ne zaman? Çocuk ne zaman?
Çocuk yok ki.
Olmayacak mı?
Yok şimdilik bir şey.
Yakında olacak yani.
Allah kısmet ederse. Nasıl hoş, teşekkür ederim nasıl.
Abi. Ben dedim sen ilk haftada çocuk yaparsın da. Yapamamışsın.
Ne alaka amına koyayım?
Dedi.
Dedim ne alaka amına koyayım?
Kardeşim niye küfür ediyorsun? Şu an sen bana kötü örnek oluyorsun. Niye küfür ediyorsun?
Ben mi bana kötü ki örnek olan ben mi sana?
Sen şu an küfür ettin mesela. Ben şu an kötü bir alışkanlık. Mesela
Yo.
şimdi kötü bir
Ben seni izliyorum, merak etme.
şu an bak beni kötü alıştırıyorsun kardeşim sen.
<laughs> Ankara'da bir tane değil.
Şimdi kaybeden
Arkadaşlar hoş